Yok. Gangplank.
O yarı global ultileri ve tabii Gangplank'teki global ultiyi kullanacaklar. Bu arada takım savaşlarında hakikaten yani Nami ultisiyle, GP ultisiyle uzaktan bayağı iş yapıyor.
Gangplank tabii geç oyun için de büyük bir garanti, sigorta.
Çok çok büyük.
Yani çünkü Nocturne geç oyunda çok etkisiz kalabiliyor. Gangplank çok büyük garanti orada. Gerçi
Ben sana asıl söyleyeyim mi olayı? Nocturne ultisi açıkken Ryze ultisi. Hop bir anda.
O da olur. O da olur. Kanavi.
bu tehlikeli yalnız.
Bu çok tehlikeli. Zeus çünkü az canı inmeyi bekleyecek. Ben bu arada çok saçma sapan bir yere gitti.
Sıçratacağı yere attı bu arada.
Sersemletme.
Yok, sıçratacağı yere atmak istedi Kanavi ama şimdi round 2.
Ama düştü. Zeus düştü.
Ve yine sersemlettiler. Bu sefer Kanavi skor almayı başarıyor. Sıçrayla da uzaklaşıyor.
Aa, Onur da geliyor. Ama görmediler.
Zeus bu sefer.
Bilmiyorlar Kanavi'nin orada olduğunu.
Evet, çalılı içinden çıkan bir Viego var. Zeus'un başı dertte ama Zeus'un sıçrası olduğunu hatırlatalım. Kanavi'nin sıçrası yok. Arka arkaya kullanıldı. Kanavi düşüyor, Zeus düşüyor.
Reset'i alamadı.
Ve Oner'la 369 kapışmaya devam edecekler. Ama buranın kazananı tabii ki Renekton oluyor.
9. Bir baskın daha mı?
Gelir. Gerçekten gelir. Şey yok, uzun bir süre Zeus'un Uzo 6.
Hocam kampladın ya.
seviyeye ulaştı bu arada. Zeus Varili alt patlatamayacak.
Onur geldi.
Oner yetişmeye çalışıyor ama diğer taraftan yardıma gelen bir Kanavi var tabii ki.
Ama Kanavi de geldi.
Yine iyileştirmeyi başardı kendini. Devam edecekler mi?
Korkuttular.
Oner'ı düşürmeyi başarıyorlar. Kanavi rakibine dönüşüyor. Alt tarafta da bir skor çıkmış bu arada. JDG alt koridoru Gumayusi'yi düşürmeyi başarmış.
Faker geldi.
Faker sahneye çıkınca bir kişi düşecek tabii ki burada.
Keria.
Faker takım arkadaşını korumayı başarıyor.
Keria ne Nami oynuyor be kardeşim.
Missing kovalamaya devam edecek.
Sıçrası yok Missing'in. E'si geldi.
Otomatik saldırı gelecek mi? Evet, Missing aradığı skoru buluyor ama Faker burada bir kill daha almayı başaracak.
Burada ne oldu?
Zeus için
Kanavi.
Ne yaptınız?
mükemmel oldu Zeus için burası.
Kanavi ne yaptı? Bu da zaten seviye 6 olduğu gibi direkt ultiyi kullanıyor burada 369. Tabi burada imdadını o yine Onur yetişiyor.
Hı.
Yoksa yani şurada bir kere daha düşse direkt oyunu bitecekti. Zaten şu an çok zor durumda.
Evet.
369 gitmeden aslında bayağı bir hasar bırakmaya çalışmış ki bırakmış da. Bakalım devamında ne yapmış burada ya?
Peki. Peki. Göremedik. Asla öğrenemeyeceğiz <laughs> galiba.
Ya devamı belli zaten. O canlı oraya girilmez bir kere.
Evet.
<laughs>
Geçmiş olsun yani Renekton'a.
Ulti geliyor bakalım burada.
Nocturne karanlığı aktifleştirdi ve hop o karanlıktan sağ çıkamayacak tabii ki.
Sıçrası yok. İkinci skor da gelir bu arada. Diğer taraftan T1 yine bu seride yani ilk alamete şu ana kadar çok gördük hep. Bütün takımlar neredeyse ilk alamete herkesi getiriyorlar nişancılar dışında.
Hı.
Onlar tam tersi ilk alamete hiç bakmıyorlar bile. Yani gerek var mı bilemedim.
Ya kafasına atlayabilecek bir Nocturne herhalde çekiniyor.
Ama hazırsın zaten ya.
Evet.
Ultim var, QM var.
İkinci ejder, okyanus ejderi. Yine bir bulut ejderi, bulut ruhu görebiliriz bugün.
Üst koridorda Ulti kullanıldı. Yalnız Zeus iyi mücadele ediyor fakat Renekton kullandı burada ezik katilini ve kovalamaya devam edecek. Zeus'tan agresif bir
Zeus!
Zeus.
sıçra ama o agresif sıçra
Ne gerek var buna?
Allah Allah.
kendisinin ölümüyle sonuçlandı. Çok güvendi hasarına. Nami ultisi kullanılıyor. Önde kalan Kanavi'ye isabetli. Gumayushi iki kişinin canını bayağı bir azalttı.
Ya uzaktan Q ata da keseceksin zaten adamın yeteneklerinin hepsi bekleme süresinde.
Normal atomik saldırı yapayım dedi de ne gerek var abi?
Evet.
Öldü.
Zar zor Kanavi kendini kurtardı mı acaba? Keria'nın hasarıyla beraber Faker skoru bulmayı başarıyor.
Faker. Yagao nerede bu arada? Yani Faker buraya bu kadar erken gelebiliyorken Yagao nerede? Ultisiz geldi bu arada Faker buraya. İkinci ejder yani fena olmayan bir dakika.
Altın farklı 1500 T1 lehine yine bulut ruhu, yine bulut ruhu, yine bulut ruhu.
Yani şurayı bir izlemek lazım tekrardan, bakalım baştan sona kadar. Ki kan içen de var burada tabii. Öfkesini de topluyor tekrardan. Yani full öfkeyle beraber.
Zeus buraya kadar mükemmel oynamış.
Yani şuradan sonra ya kapatma yani. Şu hamle ne? Bu ne?
Şuna hakikaten gerek yok ya.
Hiç gerek yok. Düz Q atsa kesecek zaten. Zeus tarzı gameplay.
Ve burada 5'e 5 çıkabilir şimdi. İkinci alamette.
İkinci alameti JDG almaya oldukça yakın. Onlar mı alacak? Evet, onlar almayı başardı. Alametin gözünü de Renekton tespit de edildi.
Yalnız şimdi alamet kullanılıyor.
Amaç zaten kulenin canını olabildiğince azaltmak. Keria ultisini kullanıyor. Nocturne takip edecek. Arka taraftaki Hope'u istiyorlar ama başarılı olamadılar.
Bu sefer Yagao ilk defa arada.
Yagao'dan iki kişilik güzel bir ulti. O ultiye sıçrayla iyi cevap ama arka tarafa sarkan 369 rakip üst koridoru bulmayı
369.
Öldü.
başardı. Yine de 3-4 kişinin arasında kaldı.
Kule.
Doğru pozisyon alan taraf. Daha avantajlı pozisyonda olan taraf ama Gumayushi infazı kullanmaya devam ediyor. 369'u gayet iyi kayıtladılar.
Çok iyi ultisi.
Havaya da savurmayı başardılar Renekton ama Renekton birazcık geç düştü. Şimdi Faker da partiye katılacak ama partiyi başlatan tabii ki Onur oldu burada.
Faker.
Missing de düşecek ve T1 3 kişiyi birden düşürmeyi başardı bu savaşta.
Yalnız Nocturne gidiyor, arkasından nasıl bir ordu geliyor ya.
Onur orayı o kadar güzel oynadı ki.
Faker güzel yan adım attı. Ama kırmızı çarpı var üzerinde. Faker bitkinlikte kullanıyor. Büyük kitabıyla birlikte Faker düşürmeyi başaracaklar. Yalnız yanlış bir hamle geldi burada Yagao'dan. 1000 altın burada Kanavi'de kalıyor.
Of, 1000 altın. 1000 altın Kanavi'de kaldı. Diğer tarafta Onur o kadar güzel oynadı ki orayı.
Baron.
Önce ultisini kullandı. Nocturne direkt ulti öldürdü bir kere. Takım arkadaşları zaten göremiyordu orayı. Diğer taraftan ise rakip arkadaş, burada rakip oyuncular. Diğer taraftan ise ulti tam bitmeden önce direkt Missing'e gitti oradan. Missing'e de gidince zaten yani bir anda orada
Açıkçası JDG için küçük de olsa bir oyuna tutunma şansı.
Gumayushi yine içeride. Gumayushi ama sıçra kullanmak durumunda
yine
Yalnız yine
kaldı.
yemediler.
Kanavi yakalanmış olabilir.
muazzam suya atısı ya.
Gangplank ultisi inanılmaz hasar veriyor. Onur arka tarafta. Rakibini bulmayı başardı. Gumayushi çıkamayacak.
Yagao.
Kule altında Oner Kanavi isteyecek ama
Patlatamadı fıçıyı. Zeus.
Onur ne yapıyorsun?
bitkinlik var üzerinde. Bitkinlikle Missing güzel yemledi rakibini. Üst koridorda da 369 Faker düşürmeyi başarmış.
Şimdi ışından atıyor bir yere. Orta koridora gelecek.
Arka tarafa ışınlan geliyor. Kesmiç'le beraber mesafeyi kapatabilir burada. Keria'nın üzerine gitmeyi daha mantıklı gördü.
Keria öldü.
Keria bir yere gidemeyecek.
Onu geçelim.
Kovalamaya devam ediyorlar. Keria yoksa...
Bakalım.
Aa, evet.
<laughs>
Missing izin vermedi. T1 ilerlemeye devam ediyor.
İnhibitör.
T1'ın karşısında hala bir direnç hattı yok. Şimdi JDG oyuncuları geldi ama çoktan inhibitörü T1 aldı bile.
Hayırdır? Yalnız.
Biraz hala oradalar.
Çıkmayı başardı.
Şimdi ama ultisi de yok Renekton için.
Kanavi ilkinden çıkmıştı ama bu sefer
Kanavi! Kanavi neden?
o kadar başarılı değil, o kadar şanslı değil. Kanavi'yi düşürmeyi başarıyorlar. Faker sıra bende diyor bu sefer. Ama 369'da içeri girecek. Kim acaba ava giden avlanacak mı burada?
Çok zor.
Faker kovalıyor 369 ve Faker skoru bulmayı
Çok zor Faker! Ölmedi.
Aldı.
başardı burada birebir de.
Ölmedi.
Güzel bir sıçra. Geliyor Faker'dan. Yok, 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 yok artık.
Vahşi büyüme niye var Pomp'un üzerinde?
Ultisi var, ultisi var, ultisi var.
Hala görmediler, hala görmediler. Ulti kullanıldı.
<laughs>
Faker! Faker!
Vay! Faker, Faker, Playmaker. Bu ejderle bulut ruhunun da kıyısına geldiler.
Yalnız buraya bir Nami ultisi falan gelirse şöyle yan taraftan.
Faker yalnız 4 kişinin arasında bu sefer gidebileceği bir yer var mı bakalım. Kronometreyi kullandı. Gangplank ultisi can yakmaya devam ediyor. Faker düştü peki T1 takım savaşında geri kalan oyuncular alabilecek mi ama hayır, JDG gayet iyi oynadı şu ana kadar burayı.
Gumayushi gelemedi, Gumayushi gelemedi.
Yagao arka tarafta onun üzerine gitmeye çalışıyor.
Yaga.
Güzel de bu ulti. Bu sefer hatayı yapan Faker oldu. Gumayushi toparlamaya çalışıyor ve şimdiye kadar başarılı gibi.
2'ye 2.
Keria da düşecek.
Alt koridor, üst koridor ve orta koridor ikilisine karşı.
Keria'nın sıçrası var bu arada.
Ama ayrıldılar. Ayrı düştü Keria ve Gumayushi.
Sıçra var da nereye sıçrayacak abi?
Zaman kazanabilir. Kulede yok.
Yalnız bayağı açtı mesafeyi.
Evet, zaman kazanınca kendisini de şimdi böyle bir suya hapis atar. Oradan da bir hareket hızı kazanır.
Yagao şimdi askerler gelince dibine gider onun.
Aa. Yani Keria denedi bir şeyler ama kuleye mi ölmeliydi acaba?
Gumayushi.
Gumayushi. Gumayushi rakibini görmeyi başardı.
Gumayushi de ateşle oynuyor yalnız.
Üste dönüşünü iptal etti.
Gumayushi'yi de alırlar.
Alt koridorda çünkü.
Yalnız Gumayushi burada bu kadar uzağa kaçmak yerine
Minyonlar kulelere vurmaya devam ediyor. Evet, artık bir görüş küresi kalmadı.
Baron başladı.
Gumayushi kendi burada ufak ufak gösteriyor takım arkadaşları. Onun yokluğunda Baron'u rahat bir şekilde alabiliyor çünkü. Çıkmayı başaracak Gumayushi buradan ve Baron'u da almayı başarıyorlar.
düşmedi.
Karanlık aktifleştirildi ama içeri girmiyorlar hala. Faker ultisini kullandı ve herkesi Baron alındıktan sonra burada uzaklaştırmayı başarıyor ama
Kanavi!
Kanavi
Kanavi yakalanıyor. Kanavi beklemiyordu burada Ryze ultisini.
<laughs>
Ve yandan çıkan Gumayushi onu bayağı bir üzdü. Faker Yagao'nun üzerine oynamaya devam ediyor.
Hissediyor şu an Faker.
İnanılmaz bir hareket hızı var üzerinde. Ve Varil yardı geçti orayı.
Oh! Yok etti
369 arka tarafta ama
yok etti.
Zeus.
yeterli değil. Herkes hayatta ama JDG için aynısını söyleyemiyoruz. T1 tek bir savaşta oyunu kazanmayı başaracak.
Oyun bitti oyun. Ve burada Baron'la birlikte bakalım.
Ebedisiz attı onu bile.
Yani müthiş bir combo geldi oradan gerçekten ve T1 ikinci oyunda kazanıyor ve bunu iki tane ekstra şampiyonla beraber yapıyorlar.
Ay, bitisi attı, evet.
Nocturne artı Gangplank'le ve Faker'ın oyuna skor anlamında dahil olduğu bir oyunda yaptılar. Yani bu takım harbiden Ryze'ın etrafında ki Faker'ın önderliğinde acayip bir seviyeye çıkıyor.